Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Mabe A Miracle, 3 numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor ve son iki yarışında elde ettiği dereceler oldukça etkileyici.
Afterneath.
6 numara, Jockey'nin deneyimi ve son yarışlardaki tutarlılığı, bu atın yarışta öne çıkma potansiyelini artırıyor.
Just the thing.
1 numara, genç yaşına rağmen, önceki yarışlardaki istikrarlı dereceleri, bu atın kazanma şansını yükseltiyor.
Quit Key.
3 numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Özellikle son 3 yarışında bir olarak istikrarını kanıtladı. Mıtı Fast Flower, 6 numara, Jockey'nin etkisiyle son yarışlarda iyi bir çıkış yaparak öne geçti. Mesafe konusunda da yeterli deneyime sahip. Mizula, 10 numara, Mizoula. Önceki yarışlarda gösterdiği performansla dikkat çekiyor ve son derece tutarlı bir sıralama sergiledi.
Our best song.
4 numara, Our Best Song, son yarışında elde ettiği dördüncülük ile formunu koruduğunu gösterdi ve bu mesafede avantajlı bir konumda.
My Grey Humor.
6 numara, MDRHUMOR. Son iki yarışında ikinci olarak potansiyelini ortaya koydu ve bu yarışta da iyi bir performans sergileyebilir.
Lino and Me.
6 numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Özellikle son iki yarışında elde ettiği birincilik, onun formda olduğunu gösteriyor.
Can Do.
3 numara, Jockey'nin deneyimi ve atın önceki dereceleri, bu yarışta iyi bir sonuç alabileceğini işaret ediyor. Mesafe konusunda da yeterli performansı sergileyebilir.
Summer Flower.
6 numara, son yarışında birinci olarak dikkat çekti ve bu mesafede iyi bir performans sergileyebilir.
Breeze Through Time.
3 numara, önceki yarışlarında sürekli üst sıralarda yer alması, bu yarışta da şansını artırıyor.
Cheese.
1 numara, Jockey'nin deneyimi ve atın genç yaşı, bu yarışta avantaj sağlayabilir. Bolo de Crema, 2 numara, son yarışında elde ettiği birincilik, bu atın formunun oldukça iyi olduğunu gösteriyor. Ayrıca, Jockey'nin deneyimi de performansını olumlu yönde etkileyebilir.
Vieux Carre.
5 numara, önceki yarışlarda gösterdiği istikrarlı performans, bu atın güvenilir bir seçenek olduğunu ortaya koyuyor. Mesafe ve pist koşullarında da avantajlı bir konumda.
Card Trick.
4 numara, önceki yarışlarda gösterdiği performansla dikkat çeken bu at, özellikle son yarışında elde ettiği birincilikle formunu kanıtladı.
Fear of Union.
10 numara, son yarışlarında sürekli olarak üst sıralarda yer alması, bu atın istikrarlı bir performans sergilediğini gösteriyor.
Omni King.
5 numara, Jockey'nin deneyimi ve atın mesafe performansı, bu yarışta öne çıkmasını sağlayabilir.